Z kuşağı ile ilgili bir haber dizimiz var. İki gün önce, yani bundan bir gün önce Z kuşağı kimdir diye başlatmıştık haber dizimizi. Şimdi onların sorunlarını ve hayattan beklentilerini ekranlarınıza getireceğiz. C N N Türk muhabiri Sema Akbulut ve kameraman Sercan Sever'in haber dizisinin ikinci bölümü Z kuşağı sorunları. Buyurun efendim.
İlk Z kuşağı kim sorusunu sorduk. Onların diğer kuşaklardan farklarını ele aldık. Şimdi ise onların hayata bakışlarını, sorunlarını mercek altına alıyoruz. Genelde sorunlarınız neler?
Genelde sorunlarımız şu an bizim en başta gelecek kaygısı. Benim için önemli olan yaşadığım hayat. Yaşadığım hayat kalitem ve şu an o yok.
Bir beklentim de yok ya hayattan. Kalmadı yani artık. Neden? Durumumuz belli. Herkesin durumu belli bu ülkede. Ondan dolayı pek bir şey beklemiyoruz artık tabii ki bunları.
Mesela gelecek kaygısı.
Çok. Ee, sınavlar hakkında iş bulabilecek miyiz? Daha, daha şimdiden düşünmeye başladık bunları. Zorluyor yani bunlar bizi. İleride ne olacağız? Okusak da okumasak da işsiz kalacağız. Hani şu andan çalışmaya başlamak aslında mantıklı duruyor bizim açımızdan. Ama bir yandan da okumak istiyoruz.
Ya bana, bana göre sorunlar adaletsizlik, bir de ekonomi kriz falan.
Yapılan araştırmalarda baktığınız zaman psikolojik yönden Z kuşağını el, e, incelediğimiz zaman yapılan araştırmalar kaygı bozukluklarının Z kuşağında özellikle daha fazla arttığını göstermekte. Örneğin gelecek kaygısı gibi durumlar Z kuşağında daha fazla görülmekte. Depresyon oranlarına baktığınız zaman daha depresyona yatkınlar ve depresyon oranları daha fazla gözükmekte.
Bunların temel nedeni ise uzmanlara göre Z kuşağının sorguluyor oluşu. Diğer kuşaklara göre sorgulama özellikleri çok daha fazla. Bu durumsa beraberinde kaygıyı arttırırken aynı zamanda depresyona meyilli bir kuşak haline getiriyor.
Psikiyatrik başvurulara baktığınız zaman kaygı bozukluklarını görüyoruz. Yani bunu da en çok da gelecek kaygısı olarak oluşturmakta. Z kuşağı şu an geleceğiyle ilgili bir takım kaygılara sahip. Var olan bir sisteme adapte olmak yerine kendileri bir sistem yaratmak istedikleri için şu an gelecekte onları bekleyen var olan sistem onları kaygılandırıyor.
Teknolojinin içine doğan bir kuşaktan bahsediyoruz. Onlar her şeyin farkındalar. Dünyanın bir ucuna rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla hayalleri de ulaştıkları yerlere göre şekilleniyor. Onlar eşit şartlarda yaşamak istiyorlar.
Herkesin istediği gibi yaşamasını istiyorum.
Z kuşağının beklenti, temel beklentileri kendi hayal ettiklerini kısa bir sürede ve neredeyse belki de mükemmele yakın bir sistemde oturtabilmek. Dünyanın bir ucundaki insanların nelere sahip olduğunu kolaylıkla fark edebiliyorlar, ulaşabiliyorlar ve kendi hayal güçlerini bunlara göre şekillendirebiliyorlar.
Bizim elimizde olan durumların diğer çocukların elinde de durumların olmasını çok isterdim.